Sesin çıkmasın. Evet, elimize iPhone 5s'imiz geçti. Express kargo ile bile bir gün bekleten UPS'e sevgilerle. Şimdi düzgünce bir açılış yapalım. Tabii önce bu faturayı bir çıkartalım. iPhone 5s 32 GB gümüş rengi. Burada bir kutumuz daha var. Kutu içinde kutu. Güzelce jelatinlemişler. Dolu dolu. Şöyle. Şimdi düzgün bir kutu açılışı yapalım. Bundan sonraki yeni cihazımız. Sticker'ını bile daha açmayı düşünmüyorum. Yani böyle durabilir. Stickerlarımız. Bol bol okuyacağımız kullanım içerikleri. Şarj adaptörü, Lightning kablosu ve bize şirinlerin fön makinesi olarak öğretilen iPhone'un bize öğrettiği kulaklıklarımız.